Gerçekleştiriyoruz. Öncelikle hepimiz için verimli bir buluşma olmasını diliyorum. Öncelikle daha önceki buluşmalara katılan ve geçen yıl 14 Haziran'da açmış olduğumuz Mimarlık Merkezi'ne çeşitli şekillerde destek veren tüm firmalara teşekkür etmek istiyorum. Bu Mimarlık Merkezi
Biz İstanbul'dan katılıyoruz etkinliğinize. Yapı teknolojisinin uç noktalarında bir firma olduğumuza inanıyoruz.
Mimari aydınlatma tasarımı yapmaktayız. Böyle bir organizasyonun içinde olmak gerçekten bizim için oldukça değerli.
Bu buluşmalarla tanımadığımız mimarlık ofisleriyle tanışma fırsatı yakalıyoruz. Bunun yanında mevcutta tanıdığımız ofislere de tekrar bir kontak sağlamış ve yeni projeleri hakkında kısa zamanda çok bilgi edinmiş oluyoruz.
Kiss me nice. Kiss me twice.